Bir gencin destansı macerası.
Baba, bu sen misin?
Kayıp babasının izinde bir genç. Gizemli ve büyük güçlerin keşfi. Hükümet ajanlarının kontrolü kötülerin elinde.
Güç şimdi bizde.
Doğru taraf biziz.
Güce aç bir adam. Güvenilirliği tartışılır bir akıl hocası.
Benim adım John Ace. Beni hatırlayabildin mi?
Ve insanoğlunun en yeni kahramanı doğuyor.
Babam bunu bana bıraktı.
Chase Suno. Hayatları şimdi aksiyon dolu. Tehlike hep enselerinde. Kıyasıya mücadele zorlu bir görev. Bu cesur gençler dünyayı kurtarabilecek mi? Gezegenin kaderi şimdi onların elinde. Monsuno.